Tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstüme çiğnedi. Zamanla geçer dedi, zamanla zamanla.
İyi geceler.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Girebilir miyim?
Tabii.
Ee, bunu izledin mi?
Ne o?
Bu Zeynep'in kendi küçüklüğünü anlattığı...
Biliyorum, biliyorum. Biliyorum ama izlememiştim.
Hı. Beraber izleyelim mi?
Olur.
Hangi şarkıyı seçelim?
Ben pek beceremem böyle şeyleri. Sen seç.
Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Is, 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 is. Ee, sıradaki şarkı benden bana geliyor. Çünkü biliyorsunuz ki sevgilim yok hala. Benimle ilgilenen kızları bekliyorum.
İçim yanar, içim kanar. İsyan geriye bir avuç yalan. Beni sen attığında gittin ya, kafam hep duman.
Mesela burada üç yaşındayım. İlk kelimem anne. İlk cümlem de anne babam nerede? Çünkü görüyordum etrafımdaki çocuklar mutluydu. Babaları yanlarındaydı. Ben hep onları izliyordum. Bizim evde tek erkek kuşumuz Raci'ydi. Çok uzun yaşadı. Ama onu da görsen çok severdin eminim. Ee, şimdi şurada görmüş olduğunuz arkadaş okuma ilk söktüğü gün. Çok heyecanlıydım.
Ben o gün yanımda olmanı çok istedim baba. Daha doğrusu ben o kadar çok gün, o kadar çok an yanımda olmanı istedim ki. Neyse, biz bu videoyu sizi eğlendirmek için yapıyoruz, ağlatmak için değil. O zaman ne yapıyoruz?
İlk izlediğimde de çok kötü olmuştum. Şimdi tarif bile edemem. Yani seni, Zeynep'in ne yaşadığını düşününce... Demet, kızımı anlatsana bana. Kaçırdığım milyonlarca şey var biliyorum ama ne olur en azından birazını.
Olur.
Duman.
Teşekkürler. Ee, numaramı küçük kağıtlara bastırdım. Biraz sonra masalara gelip dağıtacağım. Ama o zamana kadar sakin olun. Yılbaşına kadar vaktiniz olacak. Öyle yani.
Şimdiden bir masalın külleri uçtu bu gece. Yorgun, kırgın kahramanı, gel gör ki yalnız tek hece. Çok değil, kısa zaman önce bir masal yeşerdi içimde. Sen her gün yalanlar söyledikçe can verdi kalbimde sessizce. Yüzüm gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçip sabaha kadar bayılmak istiyorum. Caddelerde dolanıp dağılmak istiyorum. Müsaadenle bu gece dağılmak istiyorum. Yüzüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçip sabaha kadar bayılmak istiyorum. Caddelerde dolanıp dağılmak istiyorum. Müsaadenle bu gece dağılmak istiyorum.
Hah, işte bu da bizim Pufi. Allah'ım ne çektik biz bu Pufi'den. Yanından ayırmaz. Nereye gitsek sürükler bunu peşimizden.
E kaç yaşında o zaman?
Dört yaşında. Yani artık cılkı çıkmış böyle Pufi'nin. Çünkü seninki e, kestane şekeri yedirmeye çalışıyor. Bayılıyor kestane şekerine. İlla Pufi de yiyecekmiş. E tabii Pufi yiyince kestane şekeri ne oluyor? Tahmin edersin. <laughs> Yapış yapış her şey böyle. Neyse. Bir gün dedim alayım yıkayayım yani. Gerçekten korkunç vaziyette.
Uyudu, gittim yavaş yavaş beraber yatırıyor. Ayırmıyor yanında. Aldım yavaş yavaş götürdüm banyoya, soktum suyun içine. Tam başladım çitilemeye, çıktı geldi. Bir gördü Pufi'yi suyun içinde nasıl çığlık çığlığa, nasıl bağırıyor ama. Neymiş derdi, boğulurmuş, daha yüzme öğretmemişmiş Pufi'ye. Ey Allah'ım, güler misin, ağlar mısın, kızım olur mu öyle şey diyorum. Neyse, çıkardık mecburen suyun içinden. O yaz kokuştu tabii Pufi.
Niye?
Her Allah'ın günü göle soktu bunu. Neymiş, yüzme öğretecekmiş. <laughs> Baksana ya, kokuyor hala. <laughs> Kokuyor değil mi? <laughs>
Ay Allah. Bu ne ya?
Ya.
Ne yapıyordu bununla?
Taş atıyor. Öyle haydut gibi ağaç tepelerinde.
Ka- kaç yaşında o zaman?
İlkokul son. Hay hiç inmedi ki o ağacın tepesinden. Yani ben buraya gelirken bile o ağacın tepesindeydi.
Sana çekmiş biraz. İnadım inat.
Yani çekmiştir de sana da çekmiş ama. Huysuz yani senin gibi. İstemediği hiçbir şeyi yaptıramıyorsun. Çay içer misin?
Aa, evet içerim ya. Teşekkür ederim. Efendim Tülin.
Ne yapıyorsun canım? Neredesin?
Tayfun'un yanındayım.
Ha öyle mi? Selam söyle çok benden.
Söylerim. Ee, yalnız ben biraz geç kalabilirim, haberin olsun.
Aa, sorun değil. Ben de daha çıkmadım zaten. Evde görüşürüz.
Tamam canım.
Tamam, öpüyorum çok. Ben çıkıyorum, sen daha burada mısın?
Yok canım, ben de çıkacağım şimdi. Eğer işin yoksa bir yerlerde oturup bir şeyler içelim mi?
Aslında çok isterdim ama sabah Demet'le konuştuk biz. Ona söz verdim. Şimdi gitmezsem ayıp olur çünkü bekler.
Tamam canım.
Ay ikidir sana denk geliyor böyle, sana ayıp olmuyor değil mi?
Yok canım, ben yabancı mıyım? Sonra içeriz.
Emin misin? Peki. Görüşürüz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.